Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Biz bugün Necati'nin farklarını bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bir an önce, şimdi Kral Şakir Mikrop Avcıları'daki Eksen TV'deydi. Ondan sonra da Cumburlop vardı. Şöyle göstereyim. Eksen'de o yayınladığı Mikrop Avcıları ve Cumburlop'u. Bakın, gördünüz mü? Onları okudunuz mu? Okuyanlar yorumlara yazsınlar. O Kral Şakir Mikrop Avcıları ve Cumburlop Cumhuriyet Bayramı hediyesi TV8'de yayınlanmıştı o film. Ama bir sorun var ki Necati'nin ahtapot vardı o. Necati'nin ahtapot resmi var. Ama böyle olmaması lazımdı. Şu an böyle olacaktı. Ama böyle olmaması lazımdı. Ama olsun. Bakın, burada kocaman bir virüs var. Her yer virüs. Yeşil, kırmızı, turuncu. Her şeyde var. Burada da sarı var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.